Bunu ifade etmişken Efendimiz Aleyhisselam bir gün Medine'de sahabeyle birlikte yürürken Medine sokaklarında Hazreti Ömer'in elini tutar. Hazreti Ömer'in elini tutunca Hazreti Ömer böyle o şevkle, o cezbeyle, o muhabbetle birden Ya Resulallah seni çok ama çok seviyorum der. Efendimiz Aleyhisselam der ki ailenden de mi çok seviyorsun ey Ömer? Evet ya Resulallah, ailemden de çok seviyorum. Annenden babandan da mı daha çok seviyorsun? Anne babamdan da çok seviyorum ya Resulallah. Malından da mı çok seviyorsun? Malımdan da çok seviyorum ya Resulallah. Peki nefsinden de mi daha çok seviyorsun ey Ömer? Hazreti Ömer durur. Yok ya Resulallah, seni nefsimden daha çok sevmiyorum der. Efendimiz elini bırakır. Olmadı ya Ömer, olmadı der. Bir kimse beni canından, malından, nefsinden, ailesinden daha çok sevmedikçe hakiki imanı elde edemez der. Ve Hazreti Ömer az önceki coşku dolu, heyecan dolu Ömer değildir. Yıkık bir şekilde evine doğru yürümeye başlar. Kıymetli Müslümanlar, biz olsak belki de o heyecanla, o gazla nefsimden de çok seviyorum deriz. Ama Hazreti Ömer bizlere bir şey öğretecek. Evine doğru gider, kapının önünde oturur, başını avuçların arasına alır, derin derin düşünür. Ölçer, biçer, hesap eder. Ondan sonra kalkar, hızlı adımlarla mescide doğru gelir. Der ki ya Resulallah ben seni nefsimden de çok seviyorum der. El-âne ya Ömer, el-âne der Efendimiz. Şimdi oldu ey Ömer, şimdi oldu der. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer gelir babasına der ki, babacım der, çarşıda Efendimiz sorduğunda sevmiyorum dedin. Eve gittin, ölçtün, biçtin, hesap ettin, seviyorum dedin. Kalbinde bir anahtar mı vardı birden çevirdin de Resulullah'ı nefsinden daha çok sevmeye başladın. Kıymetli Müslümanlar, oğlum der, gel sana işin hakikatini anlatayım. Ben daha önce ailemle peygamber arasında kalsam kimi tercih ederim diye hesap etmiştim, düşünmüştüm. Allah Resulü'nün sevgisi daha ağır bastı. Ben daha önce peygamberle malım arasında kalsam kimi tercih ederim diye düşünmüştüm. Peygamber sevgisi ağır bastı. Aynı şekilde canımla da ilgili düşündüm ama nefsimle ilgili düşünmedim. Düşünmediğim, hesap etmediğim bir sözü ben nasıl söylerim? Burada kıymetli Müslümanlar alacağımız birçok ders var.
Hazreti Ömer'in çocuklarını nasıl bir terbiyeyle yetiştirdiği dersi var. Babasına, baba yani ne oldu hayırdır de, diyen bir evlat. Bizim gibi bak yalan söylersem yalanım ortaya çıkar mı ha diyen bir baba değil. Kendi elimizle yalancı yetiştiriyoruz ya biz, genel manada söylüyorum. Komşu geliyor, oğlum git de ki annem evde değil, babam evde değil. Sen yalancı bir çocuk yetiştiriyorsun. Bugün komşuya yalan söyleyen yarın sana söyleyecek. Patrona söyleyecek, eşine söyleyecek. Kıymetli Müslüman. Bir diğer alacağımız derslerden Hazreti Ömer'in düşünmeden, hesap etmeden bir şeyi söylememesi, sarf etmemesi.